Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Suat abimle açık alan atıyoruz arkadaşlar. Kaç gündür video atmıyorum. Bunun sebebi sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Adamlar şurada, fazla şey yapmak istemiyorum. Şunu yaptık. Yanımda şey var, Suat var. Yanımda Allah. Gel, ölme sen, ölme. Yanımda da Tur abi var. Gel kanka Suat, ateş direnci içelim kanka.
İki.
Tamam.
Hızlı için mi?
Kanka iç iç, ben içtim. Bu arada Suat kanka oturduğunda bana patlayacak direkt.
Tamam bekle. Tamam.
Gel kanka gidelim. Kanka dikkat et, her an bir yerde claim olabilir, düşeriz. Bura mı?
Ben biraz daha yaklaşıyorum.
Aynen bura.
Kanka bir dakika, ben bir tane kazma alayım.
Ya muteliyim, yazamıyorum.
Hı, tamam, bir tane kazma aldım. Kanka şu an ben şu aları kırmaya gidiyorum.
Kanka sana geliyor.
Tamam gelsin.
Onu oturt. Geldim. Oturt onu. Hadi.
Oturt kanka, gerisi bende. Burada Suat benden de kanka Suat bana bir tane ender pearl verebilir misin?
Kanka bir oturtsan. Oturdu oturdu oturdu. Geçir geçir. Çok iyi. Kanka şunu tut. Onu tut onu tut. Helal.
Geliyorum.
Suat kanka ender pearl'üm yok.
Kanka bunlar oynayamıyor bu arada.
Aa,
Suat ender pearl'üm yok kanka. Ender pearl atsana bir tane.
Tam bekle. Gel. Gel.
su koy.
Adam gelmesin de al attım.
Suat kanka çok yaklaşma, dur.
Tamam.
Kanka oturttur, ben zehir açacağım. Özgür, neydi? Tur abi senin suyun varsa şu ağları temizlesene.
Bende de zehir var. Tamam sorun yok. Kanka geliyor bu elmas. Hadi bir otur. Oturdu oturdu oturdu. Ama ben de tekteyim. Dur su koydum.
Kanka lag var.
Harbi hayvan gibi dondu az önce. Kanka ben bunu kesiyorum. Hadi. Ender Pearl atacak.
Ender pearl attı kanka bu.
Ananı kaçtı. Tamam arkaladım onu. Geldim. Pot attım. Kaç.
Kanka öleceğim, geri çek.
Ben de oturdum ha siktir.
Ha siktir.
Ender Pearl attım tamam. Geldim.
Suat kanka patlayıcım yok.
Kanka nasıl yok? Ne ara bitti?
Kanka oturdu.
Gel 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 geçir geçir geçir. Zehir 2 at, zehir 2 at.
Kanka oturdum yine.
Kanka bekle, benim su koymam lazım. Hız güç bitti. Hız güç iç. Hız güç iç.
Oturdu kanka, oturdu oturdu oturdu. Geç geçir.
Ahmet geldim. Arkadaşı geldi. Kanka şuna geçir geçir. Kaçtı ya.
Bu arada çok fazla interpol harcadılar.
Kanka çok lag var. Arkaladı Ahmet. Ahmet arkaladı.
Kanka biri geri çekelim kanka, geri çık geri çık geri çık, patlayacağım lazım chest'ten. Kanka gel geri kaçalım gel.
Kanka. Aa, tam. Kaç sen. Kanka ben tek.
Gel kanka.
Ananı.
Geldim.
Kanka patlayıcım yok. Allah çarpsın bak.
Tamam kaç kaç. Sıkıntı yok.
Kanka yarım kalbim kanka dur.
Kaç çıktım ben kaç.
Ben kaçı ananı sikeyim kanka, çukura düştüm.
Tamam kaç. Kanka sen kaçmaya bak. Ben bunları tutuyorum. İki kişi beni oyalamaya çalışıyor.
Kanka ölmezsin değil mi? Patlayıcı alacağım direkt.
Yok yok ençlim var, en kötü enç yerim. Gördüm seni, sana doğru geliyorum. Adamlar peşimde. Kanka bir elmas oturdu geri çıktı. Tamam sakin. İkisi de full bana fokus ya.
Kanka geldim. Kanka oturtturmaya çalış. Oturtturmaya çalış, gerisi bende.
Benim de bitti pot. İki tane falan kaldı.
Kanka zor durumda kalırsan en iyisi ben bu diye bende.
Tamam bu da bende kanka.
Ben kapıda bek.
Helal kanka, geldim.
Kanka ben bunu hayvan gibi darladım ben bunu. Hadi oturt. Kanka şunu tut tut tut. Allah rızası için. Amına arkadaşı geldi, dikkat et. Oturt onu. Kanka açlık barım bitti. Gel geri kaç geri kaç. Açlık bitti. Bir tane pot kaldı gel.
Kaç kanka.
Gerileyek de pot alayım sandıktan.
Kaç kanka kaç kaç.
Tazeleyek hem. Aa, bekle kanka ben bir tazeledim. Örümcek abi bitti ya.
Ah, korktum ya.
Çok da iyi oynamıyorlar ya.
Suat kanka bir spam çekelim mi? Bir alışveriş yapak.
Bende çok patlayıcı yok bu arada sandıkta. Bana alsana. Adamlar geldi.
Geldi.
Kaçıyor. Tamam. Öbürü de geldi. Kanka bu bende, öbürü sende hadi.
Okey. Sana geldi kanka, sana geldi.
Ben bunu hayvan gibi darladım. Tamam tamam.
Kanka oturdum, çok pis oturdum kanka, çok pis oturdum.
Sana pot attım. Pot attım. Çık oradan. Kanka benim bot 73 yalnız.
Kanka CL kaç, CL kaç, CL kaç.
Gel gel. CL kaç bence de. CL neredeydi o?
Bir rap atalım kanka.
Heh buldum CL'yi, gel kanka.
Tuğra abi şey yazsan adamlara. Az bekleyin, biraz rap atacağız deyin. De. Geleceğiz de. Yok yok. Suat kanka nerede spam çekiyorsun?
Ben claim'dim ya. Sıkıntı yok.
Gel kanka ben burada spam çekiyorum. Kapıyı açık bırakma. Ben biraz elmas alayım, rapleyeyim şurayı.
Bakayım bot.
Tuğra abi adamlara yazar mısın?
Bot tamir edildi.
Bakayım ben videoda mıyım? Aynen videodayım.
Tam set rap diyeceğim zaten çok.
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın ya. Kaç gündür video atmıyorum.
Harbi ya.
Bak burada taşaklı Suat abim var. Atmazsanız ayıp edersiniz değil mi Suat abim?
Evet.
Kanka burada bunlar hit atamıyor bu arada. Mağara inelim mi? Mağara. Ne diyorsun? Elcin de var zaten. Sen kesersin.
Olur.
Ben de kazma alayım bir tane. Özgür çal kanka.
Kanka ben replemekle uğraşmayayım. 35'e repleniyor çünkü. Ben bir bakayım yedek kask bot varsa hemen alayım.
Okey. Ben de gideyim şey alayım dur. Ateş direnci vardı zaten bende. Enderpearl alayım ya.
Ben bir alayım.
Enderpearl çok unutuyorum kanka.
İsterseniz para desteği yapabilirim.
Valla bana para lazım.
Ne kadar?
Fark etmez kanka.
Nasıl fark etmez.
İstediğin kadar et işte. Hızlı güç falan almaya çalışayım.
Yani 10.
Arkadaşlar bu arada 7 SP'm oldu. Hayırlı olsun, alırım. Yukarıda. Hep diyeyim şunları ben bir.
Senin ismin neydi?
EreenBeey. Bekle geliyorum zaten.
EreenBeey. İkisi de 2 E ile EreenBeey. Öyle bir şey.
Evet. Tamam, para atayım mı yoksa geliyor mu?
Arkadaşlar koordinat açık değil zaten, göremezsiniz. Neyse ben şurada spam çekemez. Suat kanka Tuğra abi adamlar claim içi değil değil mi? Mal geri ölmek.
Yok yok.
Kapı şey lan.
Kapattım kapıyı.
Kapı kapalı oğlum.
Tamam kanka. Ben şey yaptım zaten. Rap attım geldim. Eyvallah bu arada Tuğra abi. Atarım ben sana yere.
Gel sonra atarım tekrar istersen.
Bekle ben bir tane şey alayım. Su kovası alayım geliyorum.
Hangi dünyada Yavrası tamam.
Adamlar geri
Suat mağaraya iniyoruz değil mi?
Avrasya mı gidiyor?
Suat mağaraya iniyoruz değil mi?
Tam fark etmez. Fark etmez.
Ben tek atmasını oynayacağım kanka.
Teke düşme de.
Yok yok kanka seni bekliyorum hadi.
Bekle geliyorum, bir su kovası alayım. Kanka benim yedek bot aldım, tamam mı? Değiştir demeyi unutma.
Tamam kanka arada sırada ederim. Kanka bu arada şey diyeceğim.
Duran sen de unutursan.
Kanka TP atsana. TP at bana. Ben şu ağları toplayayım oğlum. Şu ağlar ne?
Bana da atsana, 14 tane kaldı ha.
Kanka beni koru, şunları toplayayım sen. Ben. Kanka beni korusanız.
Topla topla, kimse yok.
Adam yazsana Tuğra abi neredeler? Burada kanka bunlar rahat alırız bunları. Adamlar gelene kadar şunları toplayayım.
hiç kabul etmiyormuş adam. Kanka özel mesaj öbürünün adı neydi? Ha tamam. Var şimdi.
Lan geldi geldi Ahmet. Bir anda spamdan geldi.
Tamam.
Korktum ama. Ben ateşi tazeledim.
Kanka Suat.
Adam burada geziyor.
Ateşi ben de içtim. Hız gücü içmeyeceğim şu an.
Ben bakıyorum adama kanka. Burada geziniyor adam.
Tamam gezinsin, arkadaşını bekliyor. Mağaraya ineceğiz değil mi?
Sen şurada hızlı topla. Bana biraz atsana.
Kanka Allah için kanka en şeyi unutma tamam mı? Alırız bunları bak.
Tamam tamam. Geldi kanka adam. Da hız gücü yok.
Kör lan bu adam. Kör vallahi kör.
Harbi beni görmedi bu arada. Yeni gördü kaçıyor.
Gel kanka atayım, gel gel. Kaç tane atıyorsun? Kaç tane atayım?
Ne bileyim 30 tane yeter. Kaç tane var ona göre.
Al kanka.
Zehir olmasın diyor, tamam.
Zehir olmasın diyor. Zehir.
Kanka video uzuyor ya.
Harbi.
Hadi çıkın de.
Öyle. Kanka müteliyim ya, yazamadım.
Tuğra abi desene video uzuyor, hadi gelin de.
Geliyormuş.
Gel neydi? Suat gelsene kanka, mağara bulalım bir tane. Şurada bir tane şey var. Küçük bir mağara.
Oklama diyor. CR çıktı, oklama ya kanka.
Tamam kanka, buraya atlayacağız. Kanka bunlar CL çıkacak mı hadi?
Aa lan Tuğra. <laughs> Ne oluyor? Foto çekiliyorlar.
Lan bunlar yoksa. Lan Tuğra bizi ihanet edecek.
Tuğra maçımı sattı. Aa arkadaşı geldi.
Kanka geldi geldi geldi.
Kanka içiyor içiyor, iç iç, hızlı iç.
İç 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 iç.
Gel biraz gerile.
Ben uzaklaştım.
Kanka yalan. Kanka gel gel geri gel geri gel. Madene gideceğiz.
Gel gel. Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Aa kanka atladı o. Helal. Oturt oturt. Hadi.
Öldü bu, öldü. Kanka düştüm ananı bacını.
Kanka ben oturdum.
Kanka en içeri en içeri.
Tamam çıktım çıktım çıktım.
Bitiriyorum.
O tek attım tek attım hadi.
Beni kesti ya.
Tamam çok iyi. Tekte şu an.
Kanka bu en içeri.
Kanka ben buna hayvan gibi girdim. Ender Pearl attı. Kanka ben bunu kesiyorum kesiyorum kesiyorum. Kestim. Kanka kestim kestim. Tut onu tut onu. Ne oldu lan? Işınlandı. Kanka itemleri topluyorum, sen bekle. Adama bak, adam gelmesin kanka bir anda. Aa, hemen bir sandıklayayım kanka, bekle.
Ya kanka en içeri köpek ya.
Oğlum sandık doldu, şuraya bir yardım et. Şurada pot var 2-3 tane, al claim dönek, sandık doldu. Bir claim gelsene, envanter düzeni yapayım.
Kanka adam çukura düştü. Adam şeye düştü kanka. Adam orada şey yapamadı kanka. En içeri direkt.
Kanka bekle.
Kesiyordum orada.
Abi ben de şimdi düştü sandım, içtim ya. Neyse bir claim gelsene, envanter düzeni yapacağım.
La Tuğra abi kestim, kusura bakma ya.
Kanka bot 94, ben bir değişeyim yedek botla. Değiştim. Aa.
Desene gelecekler mi daha? Şunları kırayım da alamasınlar.
Bir sorsana Tura gelecekler mi? Tura odun var mı?
Suat gel kanka, istiyorsan burada videoyu durduralım. Fazla uzun olmasın ya.
Aynen gelirlerse.
Gel kanka, gelirse ben videoyu başlatırım. İkinci videoyu atarım.
Bir saniye beklese, ben şu an odun topluyorum, bir sandık yapayım. Çünkü sandık doldu.
Kanka sen kessene. Kat atsana.
Pot mu? Niye? Gel atayım.
Ya kat. Videoya. Her videoya video.
Abi videoyu.
Videoya kat.
Kanka şey yok herhalde edit programı.
Edit yapmıyorum ben ya. Edit şey yapıyor. Uğraştırıyor bayağı.
Aa, bir saniye adamınkileri biz. Aa, bir dakika, şu bot benim, bu adamın değil, yanlış oldu.
Kanka uğraştırıyor da izleyici de arttırıyor.
Adama yazsana gelecek miymiş? Veya düel gelsin benimle.
Yazsana Tuğra abi. Neyse gel kanka. Bu kadar şey yapak. Setleri gösterdim zaten tag 1. Gel kanka videoyu bitirelim.
Bende ateş direnci yok ya.
Gel tam boş ver. Gel videoyu bitirelim kanka.
Gel bitirelim.
Yanıma gel.
Neredesin?
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha çok video gelmesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Suat abim size öpücük atmak istiyor. At bakayım Suat abim.
Attım.
Sessiz bir öpücük. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.